Değerli izleyiciler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde Blue Gem kırmıştık. Buradan da yaklaşık bir 40 M zararımız olmuştu. Tabi oradan çıkan droplar Raptor'dur, İB'dir, İ'dir. Onları ben upgrade yaptım. Zararımı aşağı yukarı kurtardım. Şimdi dostlar bugün ne yaptık? Gittik çitin artı 1 aldık. Rogue ve Warrior çitin artı 1 topladık pazardan. Bakalım bunları artı 7'ye süreceğiz. Şimdi şöyle bir hesaplama yaptım ben. Hemen şöyle açayım. 9 adet Rogue göğüslük aldık 850K'dan 7M 600K yapmış. 7 adet Warrior göğüslük aldık 1888'den 13M 200K. 4 adet Rogue ayak kafalık ve kolluk toplamda 1M 200K vermişiz. Bunları basmak için de 120 adet ezik us aldık. Yani us aldık. 105K'dan burası da 12.600 yaptı. Toplamda dostlar şöyle gördüğünüz kasaya şuraya 34M 600K para harcadık. Şimdi ben video başlamadan da videomuz da fazla uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye bunları hemen gittim artı 3'e vurdum. Şimdi dostlar bunları ben artı 7 artı 6'ya kadar hızlandıracağım. 6 6'dan sonra artık yavaş yavaş kaç tane kalırsa artı 6'dan sonra beraber artı 7'ye atacağız. Hiç zaman kaybetmeden dostlar basım işlemlerine başlayalım. Umarım buradan biraz kar ederiz. Kendimizi toplarız. Şöyle dostlar ben başlıyorum artık. Artı 6'da görüşürüz.
Sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
Dostlar şimdi çitinleri vurduk. 5 tane çitinimiz artı 6 oldu. Bakalım artık buradan artı 7'ye bir çitin çıkarabileceğiz mi? Şöyle yavaş yavaş acele etmeden basalım. Tabii şu sol tarafı da bir kapatalım. <clears throat> Yani biraz az çıktı gibi geldi. Bakalım zararımızı kurtaracak mı dostlar?
Umarım Blue Gem gibi sonumuz olmaz. En azından buradan bir şeyler elde edelim. Yani 3 tane basabilsek. Tabii zaten 2 tane göğüslük bassak zararımızı çıkartır, bizi kâra da çıkarıyor. Şöyle beraber çitin yediği ayaklığı gönderelim dostlar. Haydi bakayım. Evet, ayaklığı yaktık dostlar. Ayaklık yandı. Çitin göğüslük Roger ile devam etmek istiyorum. Şöyle bakalım. Ayaklık bizi hüsrana uğrattı dostlar. Yani basımı inan zor. Artı 6'ya kadar 5 tane getirebildik. 20 tane çitin üzerinden. Ben daha fazla bekliyordum. En azından bir 8 tane falan bekliyordum. <clears throat> Gelmedi. 6'da çok yandı. Bakalım, umarım şu göğüslük bize bir gelirse umudumuz olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım, üzme bizi. Şöyle bıraktım dostlar. Hadi bakalım gel. Yandı dostlar göğüslükle. <clears throat> Devam edelim. Asas'tan devam edelim göğüslükle. Yani zaten 7 item basmak çok kolay değil. Gelseydi bizi kâra çıkarırdı diye düşünüyorum. Yani en azından şu ikisi gelse zarar etmeyiz diye düşünüyorum. Şöyle bu çitinimizi kasadan bir tane geçmeyecek gibi durdu dostlar yani. 20 tane çitinden bir tane de 7 olması lazım. Şöyle göğüslüğü gönderelim arkadaşlar. Bakalım. Gelmedi. O da gelmedi. Gelmiyor dostlar. Yakıyoruz çatır çatır. Yani ben de anlayamadım. Bir tane 7 basamadık. Bakalım artık kısmet nasip. Çitinler bari bizi üzmese. İkisinin gelmesi lazım ki dostlar. En azından zarar etmeyelim. Şu an bayağı içeriye girdik. Hadi bakalım, üzme sen bizi. Senin gelmen lazım. Evet, 3'ten geriye sayım dostlar. 3, 2, 1. Şöyle gönderdim. Üzme bizi. Evet, geldi, göğüslüğümüz geldi. Güzel bir tane göğüslük.
Bir yaptı. Varıyor. Son bir tane kaldı. Bunu da şöyle kendimize bir tohum atayım. Dostlar şöyle bir tohum bassak şöyle bakalım. Gelir mi?
O
şekilde gönderelim dostlar. Gelirse en azından buradan zarar değil bir 10M gibi bir karımız olur.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open
10M'de değil de 5M, yani en azından bir zararımız olmaz. Bakalım, umut ediyorum ki beni yanıltmayacak. Şöyle bir M daha yapalım. Tohumumuzu da aldık. Tutalım şöyle dostlar. Bakalım kasamız ne kadar olur. Biraz gösteriyor gibi. Yanıltabilir. Yani yanıltabilir dostlar.
to a new tomorrow.
Şimdi bilmesine aldanmayın. Şöyle açalım. İnşallah kasamızda 7 olmuştur.
Moving with the motion,
Evet, 7 gelmiş dostlar. Bu da gelmiş. Çok güzel.
following the light that sets me
2 tane 7 Warrior çitin bastı. Arkadaşlar S1'deyim zaten. Ben bir S2'ye geçip bir fiyatlara bakayım. Tekrardan videoya bir giriş yapalım. Arkadaşlar şöyle S2'ye geldim. Bakalım SC'mize bir bakalım. Şöyle fiyatlara şöyle bir açalım. Fiyatımızda bir kardeşimiz var. 23M almış. Bu fiyatına 23M alıyor. Tabii biz buna 1 hesaplıyoruz. Bizden kendisine 23M veririz. Şöyle atayım da şöyle. Buyur kardeşim. Senden 23M veririz. 23 23 46 M. Biz ne kadar vermişiz dostlar? 34 M olursa 46 M. Yaklaşık olarak bir 11.5 M gibi bir karımız oldu. Çok şükür zararımız olmadı. Yani biraz daha umut ediyordum. Bir artı 7 daha çıkartabilirim diye düşünüyordum kendi kafamda. Olmadı. Sağlık olsun, zarar etmedik. Kar ettik. Sevinmeliyiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.